Zor bir konu anlatacağım. Çok tartışmalara gebe bir konu anlatacağım. Biliyorum birçok insanın hoşuna gitmeyecek konuştuklarımız ama yapacak bir şey yok. Gerçekler acıdır. <laughs>
Ben sana videodan önce hemen şunu söyleyeyim.
Evet.
Videodan önce bana anlattıklarını eğer videoda anlatabilirsen seni kocaman tebrik edeceğim.
Yok, önce bir, bir uyarı vereyim. Talibancı değilim. <laughs> Tabii ki değilim. Bu halimle Afganistan'a gitsem muhtemelen önce uyarı sonra kırbaç cezası gelebilir. <laughs> Bunun farkında olarak konuşuyorum. Bunu söyleyelim mi? Sıkıntılı bir konu, onu biliyorum ama inandığım doğruları söylemekten vazgeçemem. O yüzden başlayalım. Sen Taliban hakkında çok bir şey bilmiyorsun.
Ben ben olayları sen Taliban videosu çekeceğim dedikten sonra özellikle seyretmedim ki arkada sana dahil olup soru sorabileyim diye.
Afganistan hakkında da bilmiyorsun. Hı hı. Tamam, başla hemen hemen merak ettiklerini sor. Hızlıca böyle bir toparlayalım.
Taliban yürüyerek Kabil'i aldı, Afganistan'ın başkentini aldı ve dünya ayağa kalktı.
Aynen bu oldu. Bu oldu. Evet.
Ve Amerika çekildi.
Yani tamam, aynen.
Bildiklerim bunlar.
Taliban zaten hali hazırda Afganistan'ın önemli bir kısmını kontrol ediyor ya da yarı kontrol ediyordu. Yani bu tartışmalı bölgeler dedikleri bir şey var. Hükümetin kontrolünde mi, Taliban'ın kontrolünde mi belli olmayan bölgeler. Taliban kırsalı kontrol ediyor atıyorum. Hükümet şehir merkezini kontrol ediyor veya hükümetin kontrolü tam değil. Yani aslında Afganistan hükümeti dediğimiz şey çok sınırlı bir alanla yönetebiliyordu.
Bu kontrol
Yani Kabil'e uzak bir bölge düşün. Şehir merkezi güya Afganistan hükümetine bağlı ama kırsalda Taliban'ın üstünlüğü var. Kırsala Afgan hükümeti giremiyor.
anladım. Bu askeri üstünlük mü yoksa Taliban'ın siyasi bir üstünlüğü de var mı? Merkezi bir...
Askeri üstünlüğü kurdukları yerlerde idari üstünlüğü de alıyorlar. Bölge Taliban'ın kontrolünde demek şu demek. O bölgede Taliban'ın askeri ve idari kontrolü var. Oraya bir vali atamış, vali yönetiyor orayı.
Anladım. Mesela ceza da verebiliyor orada kendi usullerine göre.
Aynen öyle, aynen. Kırsaldaki köyleri mesela Taliban yönetiyor. Şehir merkezlerini almaları çok yeni oldu. Son üç ayda bütün Afganistan'ı kontrol eder hale geldiler.
Taliban aslında o zaman zaten halihazırda vardı. Aslında Afganistan'daki merkezi hükümetin yıkılışı mı demek Taliban'ın ele geçiriş?
Kabil'in ve diğer şehir merkezlerinin düşmesi hükümetin tamamen yok olup bütün Afganistan'ın kontrolünün Taliban'ına geçmesi demek oluyor. Onun haritasını koyarız. Ay ay nasıl değişiyor? Yani sadece Temmuz Ağustos arası inanılmaz bir rally yapıyorlar. Şimdi savaş neredeyse yirmi yıl sürdü ya iki bin birden bugüne kadar.
Aha.
Süreç içinde Taliban'ın kontrol ettiği alanlar ve ne ölçüde kontrol ettiği sürekli değişti. iki bin on birde atıyorum Obama ekstra asker yolluyor. Orada Taliban'ın üstünlüğü birazcık daha azalıyor. Taliban biraz daha dağlara çekiliyor. O askerler gidiyor, Taliban tekrardan çıkıyor. Yani yirmi yıldır sürekli devam eden bir savaş var. Farklı ölçülerde, farklı şiddetlerde.
Taliban kim? Merkezi hükümet kim? Bilmiyorum bunu bu arada. Gerçekten bilmiyorum.
Evet, tamam.
Ne iddia ediyorlar?
Evet, güzel. <laughs> Güzel. Şimdi nereye gideceğiz? Çok çok başa gitmemiz lazım o zaman biraz. Çok kısaca bir tarihsellik verelim. Sovyetler burayı işgal etti. O hikayeyi biliyorsun. yetmiş dokuzda girdiler. Sovyetler girdikten sonra Amerika burada karşıt bir direniş örgütledi. Soğuk Savaş dönemi. Karşıt direniş kimi örgütleyebilirsin? Afganistan'da kim savaşır? Seküler subaylar var, onları örgütleyemezsin yani. Mücahitler savaştı. Farklı farklı gruplar bunlar. Bunların hepsi tek, tek tip de değil. Tek bir örgüt de değil.
Ha şunu söylüyorsun. Tal- Taliban'ı Amerika destekliyordu.
Hayır.
Öyle söyledi.
Hayır. İşler değişecek. Dur. Her mücahit Taliban değil. Her sakallı IŞİD değil. Bir, her mücahit Taliban değil. Cihat ettiğini ilan eden bir sürü grup var. Sovyetler buradan seksen dokuzda çekildi. Bu sefer ne oldu? Sovyetlerin desteklediği kukla rejimle cihatçılar baş başa kaldılar. Cihatçıların o kukla rejimi indirmesi üç yıl sürdü. doksan ikide o kukla rejimi indirdiler. Bu sefer kendi aralarında çatışmaya başladılar. Kim ülkeyi yönetecek diye.
Evet.
Bunlar kendi aralarında çatışırken doksan dörtte sahneye bir aktör daha çıktı. Bak çok geç aslında. doksan dörtte Taliban diye bir örgüt Pakistan gizli servislerine destek alarak Pakistan-Afganistan sınırında Kandahar diye bir yer var. Bu sınırda medreselerde okuyan öğrenciler tarafından kurularak ve Afganistan'ı bu savaş ağlarından ve yolsuzluktan kurtaracağını iddia ederek kuruldu. Taliban da zaten öğrenciler demek.
Hadi ya.
Talebeler. Aynen.
Ha talebe.
Peştuca.
E aa, ilk defa şu an
Aynen. Bunlar öğrenci, bunlar okumuş adam. <laughs> Yani bunlar Molla Ömer diye bir adam kuruyor. Hali hazırda iktidar mücadelesi yapan mücahitler Amerika destekli. Statüko'nun adamları aslında yani. Statüko dediğim adamlar yirmi yıldır savaşıyor. Taliban diye bir örgüt çıkıyor doksan dörtte. Amerika desteği yok. yirmi yıldır savaşmıyor. İnanılmaz örgütlenip iki yılda Afganistan kontrolünü ele alıyor. Nasıl oldu? Nasıl bunu becerdiler? Bilmiyorum. Ve bugün olduğu gibi Taliban doksan altıda da hükümeti devirirken yine savaşmadan yürüyerek geçmişler.
arkanızı yaslanın ve Taliban'ın siyasi ze- <laughs> zekasına güvenin diyebilir misin?
Burada bu coğrafyada şöyle bir şey var galiba. Kabilelerden, aşiretlerden oluşan bir sosyolojiye sahip olduğu için bunlar sürekli savaştıklarından dolayı şey yapmıyorlarmış. O kadar da savaşmazlarmış. Sürekli savaşıyorlar ya, sürekli savaşamazlar o yüzden. Anladın mı? Yani sürekli savaşa giremezler. O yüzden kaybedeceklerini anlıyorlarsa savaşmıyorlar.
Peki şeye geldik şu an. Merkezi hükümet.
doksan altıya geldik.
Ha.
Hükümeti indirdi Taliban. doksan altı iki bin bir arası bahsedilen karanlık dönem. Dans yasak, müzik yasak, kadınların eğitime, iş hayatına katılması yasak, kadınların dışarıya izinsiz çıkması yasak falan filan. Ve doksan altı iki bin bir arasında böyle bir çılgınlık hali varken uluslararası tanınırlığı da yok. Yani bir tek Suudi Arabistan, Pakistan destekliyor. Amerika falan tanımıyor Taliban'ı. iki bin birde on bir Eylül oluyor. on bir Eylül olduktan sonra Amerika diyor ki kardeşim El-Kaide'yi siz besliyorsunuz. El-Kaide de zaten zamanında Sovyetlere karşı savaşan mücahitlerden oluşuyor. El-Kaide'yi bana vereceksin. Molla Ömer Taliban lideri kabul etmiyor. Sen misin kabul etmeyen?
Taliban will pay a price.
İbni
Amerika, <laughs> aynen Amerika NATO ile beraber buraya giriyor. Çok kısa bir sürede tamamen Taliban'ı dağıtıp, çünkü Taliban çok güçlü değil aslında. Oradaki aslında güçsüzlükten kaynaklı bir gücü var. Çok kısa bir sürede Taliban'ı bitiriyorlar. Taliban'ı bitirmek şu demek: Taliban'ın bütün kontrolünü yok ediyor Afganistan'daki. Taliban da ne yapıyor? Gerilla savaşına başlıyor. Ve ondan sonra yirmi yıldır bitmeyen bir savaşın içindeyiz.
Merkezi hükümet bu e, A B D destekli mi peki?
Aynen. A B D orayı darmaduman ettikten sonra da kendi himayesinde bir hükümet kurdu. Sadece o hükümet de değil, bir sistem kurdu. Çünkü hükümetler değişti aslında. Orada Amerika ve NATO'nun himayesinde, yani Batı'nın istediği şekilde bir sistem kuruldu. Batı'nın istediği sistemde ne? Bir anayasa yazdılar. İthal bir anayasa. Yani bizim de inandığımız ve saygı duyduğumuz ama yani Afganistan'da bir karşılığı olduğuna inanmadığım bir anayasa yazılmış. Yani çok güzel bir anayasa yazılmış. Benim parlamenterizm videomda şey vardı. Ya Mısır'a dünyanın en iyi anayasasını yapsak ne olur diyordum. Afganistan'a yazdılar, ne oldu? Hani o anayasayı yazdılar. Hükümetleri de himayeleri altına aldılar. Bekçi olarak kendi askerlerini diktiler. İnanılmaz yardımlar yaptılar. Trilyon dolarlık destek. Hem orduyu geliştirmek için hem de altyapı çalışmaları için. Sonuç ne?
Yani oradaki savaş da bitmedi. Oradaki devlet de gerçek bir devlet fonksiyonunu kazanamadı. Dolayısıyla bugünkü olan malumun ilanı aslında. İflas etmiş bir devlet vardı. Zaten failed state denebilecek bir devletti. Devletin olayı nedir?
Güvenlik.
Güvenliktir. Birinci olayı güvenliktir. Güvenlik ve hukuktur. Bağlantılı zaten.
Evet.
Şimdi Afganistan'da ne güvenlik var ne hukuk var. Yani hukuk yok demek şu demek. Afganistan'da insanlar meselelerini yargı yoluyla çözemiyorlar. İnanılmaz bir yolsuzluk var. Gerçekten tamamen yolsuzluğa bulanmış bir rejim. Askeriye de ordu da tamamen yolsuz. Komutanlar aslında olmayan insanları orduda gösterip paraları cebe indiriyormuş.
Hadi ya.
Hukuk dediğin zaten bir adam bir davası görülsün diye herkese rüşvet veriyor, ona rağmen hiçbir dava görülmüyor. Baştan aşağı işlevsiz bir sistem oldu o son noktada.
Şimdi oraya, oraya gelmeden bir şey soracağım. Eğer Amerika bir şekilde oraya demokrasiyi, işte ne bileyim batılı değerleri getirebilmiş olsaydı kazanmış mı olacaktı? Aslında orada kaybetti gibi.
Orada işlevsel bir devlet kurmuş olsaydı kaybetmiş olmayacaktı. Aynen öyle.
Hı?
Yani orada bir Afgan devleti var ve halk tarafından da bir meşruiyeti var ve halk tarafından da destekleniliyor. Taliban da saldırılar yapan bir terör örgütü. Böyle olsaydı kaybetmiş demezdin. Çünkü Amerika bir noktada zaten çekilecek. Amerika sonsuza kadar orada kalamaz. Yani yirmi yıl kalması zaten sorundu.
Taliban'ı marjin, marjinalize edemedi. Bu aslında şu demek.
Evet.
Haklı bir karşılığı var Taliban'ın demek. Ama haklı bir karşılığı varsa niye insanlar uçak, yani şu fikri anlamıyorum.
Evet. Ha.
altı yüz yedi yüz kilometre, bin kilometre hızla giden bir şeye, havada giden bir şeye tutunarak kaçma hayali içerisinde. Böyle bir korku var da bir yandan.
Yani bu şöyle garip. Bu arada bunun cevabını bilmiyorum. Şu yüzden bilmiyorum. Taliban'dan korkması gereken bir grup varsa veya Taliban hayatını çok net bir şekilde zarar vereceği bir grup varsa o grup kadınlar. Ben orada kadın görmedim mesela uçağa binmeye çalışan. Hepsi erkek. Türkiye'ye gelen göçmenlere bak. Hepsi erkek. Demek ki başka bir şeyden de kaçıyor olabilirler.
Şöyle yorumlar gördüm sosyal medyada, şey gibi diyorlar. O insanlar Amerika destekli orduların bir parçasıydı. Taliban onların hepsinin isimlerini almış. Eğer onlar kaçmazsa öldürülecek.
Bu olabilir aynen. Yani böyle bir korkular olabilir ve haksız bir korku da olmayabilir. Şimdi mesela Taliban diyor ki şunlara ılımlı davranacağız, bunu işte göz ardı edeceğiz falan filan. Yani güya sempatik durmaya çalışıyor. Ama Taliban o rejimi kurduktan sonra ne yapacağını bilemezsin. Yani bu kadar totaliter bir yapı hakikaten bir anda o bahsettiğin listelerdeki adamları patır patır idam da edebilir. Vatan hainliğinden. Ki konjonktürel olarak bakarsak vatan haini de sayılabilirler. Sence sayılmazlar mı? <laughs> Ya bu böyle yani, savaşı kim kazanırsa tarihi o yazıyor değil mi?
Yani. Evet.
Ve karşı tarafta vatan haini oluyor. Kaldı ki bu hikayede yani birisi vatan haini olacaksa bence şey birazcık daha makul. Yabancılarla saf tutanların olması <laughs> nispeten daha makul. Ne diyorsun?
Taliban'ı daha meşru buldun şu an. Çok tehlikeli yerdesin bak.
Taliban, Taliban, <laughs>
Çok, çok, çok tehlikeli bir yerdesin.
Taliban şöyle daha meşru. Taliban o coğrafyanın ürünü. Yani o yapıyı kendi haline bıraktığın zaman Taliban ortaya çıkıyor. Sen Amerika olarak bütün ordunu da yığsan, mükemmel bir anayasa da yapsan, bütün kaynaklarını da harcasan sen orayı Norveç yapamazsın. Olmaz. Orası Norveç değilse Norveç olmaz.
Amerika'nın iki trilyon dolar para harcadığı söyleniyor bu arada.
Evet, hiçbir şey olmadı. iki trilyon dolar sonunda ne oldu? Kurşun sıkacak adam bulamadılar. Bak bu çok önemli bir şey. Sen buraya bu kadar yapay bir şey koyduğun zaman ve batılı değerleri empoze etmeye çalıştığın zaman aslında bir Afgan milleti, bir Afganistan yaratmış olamadın. Yani bir ulus ve bir dava yaratılamadı. Yani bir tane sana ben video izleteyim. Vice gitmiş, ikisiyle de konuşuyor. Afgan komutanının açıklamalarını dinle. Afgan hükümetinin komutanının. Bir de Taliban'ın oradaki yerel komutanının açıklamalarını dinle. Savaşı kimin kazanacağını anlıyorsun. Bir taraf inanmış ve diyor ki biz cihad ediyoruz. Amacımız bellidir. Afgan halkını bu yolsuz ve batıcı düzenden kurtarmak, İslam'a uygun bir yönetim tahsis etmek. Ölürsek bizim için hediyedir. Şehit oluruz. Öbür taraftaki adam da ya Amerika bize o kadar yardım etmiyor. Birazcık ekipman eksiğimiz var. Keşke biraz daha yardım etse. <laughs> Yani bir taraf gerçekten bir davası var. Öbür taraf amaçsız. Amaçsız olduğu için de silah sıkmadı. Ya bu arada çatışmaların olduğu yerler var. Onu demiyorum. Ama şöyle diyorum. on üç Ağustos'ta B B C şu haberi geçti. Kabil dayanabilir. Kabil dayanmaya devam ederse belki Amerika'nın desteğiyle falan filan savaşın seyri değişebilir. Ama hiç şüphe yok ki savaş daha uzayacak gibi. İki gün içinde Kabil düştü. İki gün. Çünkü kimse yok. Kimse önünde durmuyor. Kimse yaratılan sistem için ölmek istemedi. Hani bugün diyoruz ya Afgan halkı bunu hak etmiyor. N- neye göre?
Bu açık aslında. Yani bu, bunu tartışmıyoruz galiba burada.
Çok açık. Eşref Gani de kaçtı. Ya o da inanmıyor demek ki. Mesela şu an Taliban'a karşı bir direniş örgütlendi diyelim. Hani insanlar mesela bu haberi görse şey diye zannedecek, sevinecek. Üf işte Afganistan'da birileri Taliban'a karşı direniyor. Kim direnecek sence?
<laughs> Yine cihatçılar alır muhtemelen.
<laughs> Ya kardeşim yani Afganistan'da Taliban'a karşı birisi direniş yapıyorsa savaş ağası dedikleri adamlardır. Lokal olarak güçlü, emrinde askerleri olan adamlar. Raşit Dostum falan var, Özbek. Ya da başka bir cihatçıdır. Ki ılımlı cihatçı olsun. Ya ılımlı cihatçı da yine şeriatla yönetecek. <laughs> Yani şey değil. Sizin hayalinizde ne var bilmiyorum ama Taliban giderse buraya gelecek örgütün adı ya Hizbi İslami olur ya Cemiyeti İslami olur.
Her şeyin sonunda İslam var demişiz.
Evet, her şeyin, bütün örgütlerin sonunda İslami var. Yani bu coğrafya böyle bir coğrafya. Şimdi biz Türkiye'den Türkiye'ymiş gibi bakıyoruz. Veya Batı da Batı gözlüğüyle bakıyor. Sekülerler kaybetti, gericiler kazandı. Seküler yok baba, kim? Seküler kim? <laughs> Yani dans eden Afganlar mı seküler mesela yani? Ya Afganistan'da doğal olan oldu diyorum ben son kertede. O yüzden bu kadar böyle abartmaya gerek yok. Ve esas şeye gelirsek de, meseleye gelirsek de Afganistan'da bir devlet yoktu. Şu an bir devlet olma ihtimali var. Bu önemli bir fark.
Orada bu arada ben sana yaklaşamıyorum.
Yo yo bu önemli bir fark. Gerçekten önemli bir fark.
Ben yine sana yaklaşamıyorum ama.
Yani Afganistan'da gerçekten, yani bak dünya için de önemli olan bu olduğu için zaten Amerika rahat bir şekilde çekildi. Veya ne dedim? doksan altıda Taliban ilk iktidarı ele aldığı zaman çok fazla tepki oluyor ve uluslararası kamuoyu Taliban'ı tanımıyor. Taliban'ı tanıyan sadece üç ülke var. Pakistan, Suudi Arabistan, diğer ülkeyi unuttum. Bugün Rusya'sı, Çin'i, Türkiye'si, Birleşik Arap Emirlikleri, Katar'ı tanıyacaklar. Veya İngiltere'de Afganistan'a yardımları arttırmamız lazım dedi. Avrupa Birliği mesela şey diyor ya, Afgan göçüyle ilgili Türkiye'yi desteklememiz lazım. Aynı şekilde şunu diyecekler. Taliban'ı desteklememiz lazım. Çünkü burada yirmi yıldır savaş olduğu için bu kadar göçmen var. Bu iç savaş biterse, burada iyi kötü bir düzen kurulursa buradaki bu göç akını kesilebilir. Avrupa içinde, Türkiye içinde, Batı içinde şu an en önemli şey bu. Ben diyorum ki istemese de Batı Taliban'ı destekleyecek. Eğer Taliban saçma sapan işler yapmazsa. Ben aslında bu videoda Taliban'ı o kadar övmedim.
Şu ana kadar övmedin, Bu doğal dedin sen.
Genel olarak övmüyorum zaten ama şunu söylüyorum. Organizasyon kapasitesi olarak güçlü bir sınav verdi Taliban. Yani Amerika'ya yendi dediğimiz o. Yani yirmi yıl boyunca Amerika ile savaşıp ölmedi. Ve en sonunda da kazandı. Bunu da inanılmaz bir organizasyonla yaptı. Ya ben çok şaşırdım. İnceledikçe, okudukça. Afganistan coğrafyasını biliyorsun, anlattık. Dağlık, alakasız, ulaşım yok, yol yok, hiçbir şey yok. Ama birbirinden alakasız bölgeleri mükemmel bir şekilde kontrol edebiliyor. Nasıl? Yerelde o kadar güçlü yapılanmalar kurmuşlar ki sistem tıkır tıkır işliyor. Yerele bir vali atıyor. Orada kendi yerel milisleri oluyor. Onlar orada asayişi ve düzeni iyi sağlıyorlar ve birazcık belli inisiyatifler de alabiliyorlar. Yani merkeze inanılmaz bağlı da değiller. Böyle böyle yerelde iyi bir örgütlenmeyle Afganistan'ı yönetiyorlar iki üç yıldır. Yani Afganistan'da aslında Taliban son iki üç yıldır Afgan hükümetine karşı bir yönetim dersi veriyor. Economist, B B C, Vice News, yani bunların raporlarından söylüyorum. Yani bunların orada gidip halkla konuşması, orada çekimler yapmasıyla. Adam iki şehir arası gidip geliyormuş taksici. Diyor ki Taliban kontrol bölgelerinden geçtiğim zaman bir şey ödüyorum. Bana bir fatura veriyorlar. Bir daha kimse benden para istemiyor. Hükümetin kontrol yerlerinden geçiyorum. Fatura yok. Hiçbir şey yok. Aynı yolda otuz kere benden para alıyorlar. Asker sürekli bizi soyuyor. Hukuk zaten çalışmıyor. Öte yandan bir de Taliban var. Şimdi hal böyle olunca Taliban bir meşruiyet de yaratıyor. Yani adamlar şey diyorlar belki de. Ya bunlar biraz fazla dindar ama çalışıyorlardı <laughs> falan diyor. Anladın mı? Yani belki dinen, ideolojik olarak o kadar yakın olmasa da şeyi takdir ediyor. Düzen getirdi. Bak düzen diyorum yine bak. Sosyal haklar, özgürlükler düşünme. O yok. Ama düzen var. Ve
Rota Seyyah'ın videosunda da söylemiştin ya mesela, adam Taliban'ın kontrolüne girdiğinde güvende hissediyordu işte. Bir şey olursa ben alırım seni. Rahat ol.
aynen öyle. Yani Taliban'ın kontrol ettiği bölgelerde güvendesin. Çünkü aslında sorunun sebebi de Taliban. <laughs> Orada bir şey olmaz. Ben Brezilya'da favelada çalışıyordum. En çok favelada güvende hissediyordum kendimi. Ya favelada kimse kimseyi soymaz. Orası zaten <laughs> hepimizin insanları soymaya merkeze gidiyoruz.
Arı kovanı diyebilir miyiz?
<laughs> Aynen. Orada bir şey olmuyor yani.
Çiçek dışarıdan toplanır.
Evet.
Zaten dediğin gibi yani cihatçıların alternatifi cihatçılar olduğu için burada biz burada neyi tartışıyoruz gibi oluyor biraz ama bu konuyu mesela özellikle Arif Günaydın'la konuşmak isterdik.
Tartışabilir miyiz? Yani Taliban konusunda biraz e, biz Türkiye'de garip reaksiyonlar verildi.
İsterdim.
Ben anlamadım niye bu kadar. Her sakallıyı IŞİD sanma gibi bir durum var. Taliban IŞİD değil. Kadınların hayatı açısından feci bir durum olacak ama <laughs> yine şunu vurguluyorum. Burası Afganistan. Taliban öncesi de kadınların durumu mükemmel değildi. Orada bir kültür var. O sosyolojiyi yenemezsiniz arkadaşlar. Size sesleniyorum. Kusura bakmayın, yenemezsiniz. Sosyoloji galip gelir. Rotası Seyyah Afganistan gezisinin sonunda şunu diyor. Afganistan kadınlar için bir cehennemdir. Taliban'ın kontrol ettiği yerlerde değil, Afgan hükümetinin kontrol ettiği yerlerdeyken bunu diyor. Çünkü orada bir kültür var yerleşik. Bunu nasıl değiştireceksin? Bunu nasıl yeneceksin?
Bir kadının bir araştırmasında insanlar kültür ve din arasında bir çatışma yaşandığında genellikle dini reddedip kültürünkini tercih ediyorlar.
Evet. Kültür çok daha şekillendirici oluyor ve orada şöyle bir fark var tabii.
Bizim için de öyle. Bizim ülkemizde de öyle bu arada.
O zamanki Afgan hükümeti kanunen yasaklamadığı için bir şeyleri daha özgür olmak isteyen kadınlar daha özgür olabiliyordu. Şimdi o olmayacak. Yani kadınların atıyorum o zaman yüzde ellisi burka giyiyordu. Şimdi yüzde yüzü burka giyecek.
Hepsi giymek zorunda.
Veya üniversiteye gidemeyecekler gibi şeyler. Yani daha kötü olacak ama yani Afganistan sosyolojisini de biraz anlamak lazım. Yani burası sanki Norveç'miş gibi bir algı var. Yani ben anlamıyorum yani. Burası Norveç değil. Hiçbir zaman olmadı. Muhtemelen olamayacak da. Ya şeyi anlayabiliyorum yani. Taliban'ı rezil bir örgüt olarak görmeyi anlayabiliyorum. Çok doğal. İdeolojik olarak tamamen tersindesin çünkü. Ama şeye şaşırıyorum yani. Ya burası Afganistan abi, ne bekliyorsun ya? Yani niye <laughs> ya niye niye bekliyorsun?
Bir tane şey vardı, hiç unutmuyorum. Booking nokta com yorumu. Hindistan'da bir hostelle ilgili yorum yapmış. Şu berbat, bu berbat, yemekler kötü, her yer pis falan. Ama demiş en nihayetinde burası Hindistan. <laughs> Ya biraz böyle bakmak lazım hayata, anladın mı? Yani, yani Afganistan'da bu olur abi.
Güzel. Güzel video oldu. Varsa soru soralım.
Ben mesela şunu merak ediyorum. Hakikaten bunu soralım. İnsanlara da güzel bir soru bu çünkü. Afgansınız. Seküler misiniz, dindar mısınız onu umursamıyorum. Sadece şunu merak ediyorum. Yaşadığınız yerde iç savaş var. Güvenli değil. Akşam hava karardıktan sonra dışarıda olmak sıkıntılı. Bir şehirden bir şehire gitmek sıkıntılı. Yolda mayın patlayabilir, ölebilirsin. Hukuki hiçbir meselen çözülmüyor. Sokaklarda güvenlik yok. Polise güvenmiyorsun, askere güvenmiyorsun. Hepsi seni soymaya çalışıyor. Ama anayasada hakların tanımlanmış. Anayasaya göre özgürsün. Bir takım bireysel hak ve özgürlüklerin var.
Karşısında ne var?
Karşısında bu özgürlükler yok. Totaliter bir rejim var ama güvendesin. Hukuka güveniyorsun. Yani hukukun ne olduğunu biliyorsun. Hırsızlık yaparsan kolunun kesileceğini biliyorsun ve kolunun kesiliyor da. Akşamları güvenli dışarıda çıkabiliyorsun. Başına bir iş geldiği zaman sisteme güvenebiliyorsun. Bir şehirden bir şehre gidebiliyorsun. Savaş yok. Herhangi bir mayın patlama ihtimali yok. Hangisi?